Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GameLoop sorununu çözmeye çalışacağız arkadaşlar sizlerle. Biliyorsunuz yeni güncelleme geldikten sonra bir GameLoop'ta bir sıkıntılar oldu arkadaşlar. otuz iki bitte oynayamıyorduk. otuz iki bitte giriş yapamıyorduk hesaba. Ya da oyuna giriş yapamıyorduk. Oyunu oynayamıyorduk. Oyuna giriş yaptığımızda, oyuna girdiğimizde bizi atıyordu sürekli. Sonra da ilk gün zaten dün altmış dört biti yükleyip o şekilde oynadık arkadaşlar. Ama yine ufak tefek kasmalar oluyordu. Ufak tefek değil, bayağı bir kasmalar oluyordu altmış dört bitte arkadaşlar. O yüzden şimdi otuz iki biti nasıl indireceğinizi, nasıl yapacağınızı size anlatacağım arkadaşlar. Ben de sizlerle birlikte yani dediğim gibi bunu araştırdım, buldum, bir şekilde ayarladım. Sizlere videoyu yetiştirmeye çalıştım. Umarım dediğim gibi video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza giderse videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Direkt şöyle videomuza doğru geçelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar öncesinde GameLoop'u bir siliyoruz arkadaşlar. yüz yirmi F P S falan yapmıştık biz biliyorsunuz. Onların hepsini sileceğiz buradan. Buradan hepsini kaldıracağız. Tamam mı? Buradan kaldırmadan önce ilk başta bir şuraya giriyorsunuz. Program ekle kaldıra giriyorsunuz. Buradan şöyle açayım ben size. Buradan şuraya GameLoop yazdığınızda zaten GameLoop burada çıkacak. Buradan kaldıra tıklayacaksınız. Kaldıracaksınız GameLoop'u. Sonra buradaki yüz yirmi F P S yaptıysanız onları sileceksiniz. Görev çubuğundakileri de sileceksiniz. Sonrasında sildikten sonra buradan yerel diske gireceksiniz arkadaşlar. Yerel diske girdikten sonra burada temp dosyası var. Buna sağ tık yapıyorsunuz. Tamam mı? Buradan sile tıklıyorsunuz. Her yerden silmeniz gerekiyor. Yerel disk C'ye de bakalım, D'ye de bakalım. Her yerde olabilir arkadaşlar. Her yere yayılabiliyor bazen çünkü. Neyse burada da yok arkadaşlar. Burada da olmadığı için başka bir yeri de kontrol etmemize gerek yok arkadaşlar. Sonrasında GameLoop otuz iki biti tekrardan indireceğiz arkadaşlar bilgisayarımıza. Şöyle gelelim arkadaşlar. Yeni sekme açalım. Buraya GameLoop yazalım. Tamam mı? Buradan GameLoop'a giriş yapalım. En başta güzel GameLoop otuz iki biti indirelim arkadaşlar. GameLoop otuz iki bit indirildikten sonra buradan tıklıyoruz. Girişimizi gerçekleştiriyoruz. Yerel disk yani en yüksek S S D'niz yani M iki S S D'niz neredeyse oraya kurun arkadaşlar. Yani C'de olur büyük ihtimalle M iki S S D'niz. C'ye kurunuz arkadaşlar GameLoop'u. Evet arkadaşlar oyunumuz açıldıktan sonra bu şekilde oyunumuz geliyor. Buradan kura tıklıyoruz arkadaşlar bilgisayarımıza. altmış dört bit değil de otuz iki biti kuruyoruz arkadaşlar. otuz iki bit kurulduktan sonra zaten adımları yavaş yavaş anlatacağım arkadaşlar sizlere. Evet oyunumuz böyle açıldıktan sonra arkadaşlar buradan yüksek çözünürlük bin seksen p'yi seçiyoruz. Kaydete tıklıyoruz ve şimdi yeniden başlat diyoruz ve oyunumuzu tekrardan başlatıyor burada arkadaşlar. Oyunumuz tekrardan başladıktan sonra diğer adımlara doğru geçeceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş teker teker anlatacağım sizlere. Yani umarım dediğim gibi sorununuz çözülürse arkadaşlar videoyu like atıp kanalıma da aşağıdan abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şöyle hemen e, bizim kaynak paketlerini falan indirecek arkadaşlar. Onları indirdikten sonra zaten direkt devam edeceğiz arkadaşlar. Kaynaklar hazırlanıyor diyor. Bunların hepsini indirsin. Sonra oyun içi ayarlarımız, oyun dışı ayarlarımız, yüz yirmi F P S vesaire vesaire buradan hepsini sizlere teker teker anlatacağım ve otuz iki bit sorununu da çözeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar güncellememiz tamamlandı. Kaynak paketlerini indirdik. Birazdan oyuna büyük ihtimalle giriş yapacak.
Onun öncesinde sizlere bir şeyleri de aktaracağım arkadaşlar. Onları da söyleyeceğim. Oyuna giriş yapmadan önce buradan bir açılsın. Oyun ayarlarımızı göstereceğim. Şimdi buradan arkadaşlar ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra benim buradaki ayarlarımı falan hepsini sizlere teker teker gösterelim. Bunların hepsini kapatıyorum arkadaşlar. Motor ayarlarına geldiğim zaman bir saniye. Buradan ben DirectX seçiyorum arkadaşlar. Dikey senkronizasyonu etkinleştir yapmıyorum. Buradan bellek ayarlarını şöyle sekiz bin yüz doksan iki ya da dikey senkronizasyonu da etkinleştirelim arkadaşlar. Bakalım deneyelim. Hiç denemedim bunu. Bunu açtık. Buradan bin dokuz yüz yirmi bin seksen yapıyorum. Dört, e, ekran D P I ayarlarını dört yüz seksende kullanıyorum. Mikrofonum zaten bu. Web değil de Direct Sound. Model ayarlarına geldiğimiz zaman buraya arkadaşlar Samsung yazıyoruz. Bu yüz yirmi F P S için arkadaşlar. yüz yirmi F P S'i de şimdi göstereceğim. Şöyle buraya da S M X dokuz yüz on yazıyoruz arkadaşlar. Bunu da yazdıktan sonra buradan oyun ayarlarımıza giriyoruz. H D bin seksen p'de kullanıyorum. İstesem yani ekran kartım dört bin altmış Ti arkadaşlar. İstesem Ultra H D'ye de alabilirim ama almıyorum. Akıcı buradan doksan F P S yapıyorum. Bu da burada bu şekilde kalsın. Kaydete tıklıyorum. Tekrardan geri çıkıyorum. Tekrardan bakıyorum. Bazı ayarları yapmıyor arkadaşlar. Buradan baktım. Burası da ayarlanmış. Okey. Tamam, süper arkadaşlar. Buradaki ayarlarımız da tamam. Oyuna girmeden önce arkadaşlar ilk başta yapacağımız iş ne olacak arkadaşlar? yüz yirmi F P S'i nasıl yapacağız? GameLoop buraya geldi arkadaşlar gördüğünüz şekilde. Buradan dosya konumunu aç diyoruz. Buradan gördüğünüz şekilde T X Game Asistan var. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. U I'ye tıklıyoruz. U I'ye tıkladıktan sonra Android emülatörüne sağ tık yapıyoruz. Buradan göndere geliyoruz. Masaüstü kısa yol oluşturuyoruz. Geri çıkıyoruz. Masaüstüne bu şekilde geldi arkadaşlar. Bunun adını değiştiriyoruz yüz yirmi F P S diye. Sonra buradan sağ tık yapıp özellikler diyoruz. Bakın burada üst üste üst çizgi var arkadaşlar. Arkadaşlar üst çizgiden sonra buradan boşluk yapıyoruz. Tireye tıklıyoruz. Büyük harflerle V M boşluk yüz yazıyoruz. Buradan direkt uygula diyoruz. Tamam diyoruz. Çıkıyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Başka hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra başka nasıl yapıyoruz? Ondan sonra geldik arkadaşlar. Ee, başka ayarlarımız da var. Onları da göstereyim. yüz yirmi F P S'i geçmeden önce buradan başka ayarlarımızı göstereceğim. Buradan çıkış yapalım. Buradan arkadaşlar GameLoop'a giriş yapıyoruz. Dosya konumunu aç diyoruz. T X Game'e U I'ye giriş yapıyoruz arkadaşlar. Burada aşağıda burada bug reportlar var arkadaşlar gördüğünüz şekilde. Bunları sağ tık yapıp bunların hepsini siliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde siliyoruz. Bug reports burada da var. Sonra daha bitmedi arkadaşlar. Direkt arkadaşlar şuradan oyunumuza girişimizi gerçekleştirelim biz. yüz yirmi F P S'ten girişimizi gerçekleştiriyoruz. Evet, oyun açıldıktan sonra arkadaşlar. Evet, şimdi yapacağımız şey buradan arkadaşlar. Buradan ayarlara girişimizi gerçekleştiriyoruz. Krafton yazısı geldikten sonra arkadaşlar biraz bekle-, bekleyeceğiz. Biraz bekledikten sonra geri çıkacağız. Tekrardan gireceğiz arkadaşlar. Sonrasında açılacak büyük ihtimalle. Şöyle biraz dolaşalım. Buradaki ayarlarımızı da göstereyim ben size. Evet, daha yeni buradaki ayarlarımızı da göstereyim. Derleme numarasını tıklıyoruz arkadaşlar. Geri çıkıyoruz. Buradan geliştirici seçenekler. Tamam mı? Aşağı iniyoruz. Aşağı indikten sonra burada pencere animasyonlar var. Bunların hepsini kapalıya alıyoruz. Tamam mı?
Buraya dokuz yüz yapıyoruz. Tamam diyoruz ve bu şekilde büyümüş oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde. Sonra arkadaşlar geri geri çıkıyoruz. Ve oyunumuz açılıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, oyunumuza girişimizi gerçekleştiriyoruz arkadaşlar bu şekilde. Hadi bakalım. Hadi be koçum. Girersin. Yaparsın. Evet. Gördüğünüz şekilde arkadaşlar. Hiçbir şekilde atmadı. Bir sıkıntımız yok. Bu şekilde girişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Gördüğünüz şekilde oyundan da atmıyor arkadaşlar. Şu anlık bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Butonları özelleştir diyelim buradan, tamam mı? Dikiz ayarlarımızı da açalım. Gelişmiş kontroller diyelim. Şunların hepsini de açalım. Bakın gördüğünüz şekilde hiçbir şekilde atmıyor arkadaşlar. Bu şekilde girişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Sonrasında bakalım başka ayarımız var mı? Bulut yönetimi diyelim. Başka da yok arkadaşlar. Bu şekilde girişinizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde hiçbir şekilde hesaptan atmıyor yani sizi. otuz iki bitte de bu şekilde girişinizi gerçekleştirir. Buradan kaynak paketlerimizi de indirelim arkadaşlar biz. Şöyle tık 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 başlattık arkadaşlar. Onun haricinde arkadaşlar başka ayarlarımız var. Yani anlatacağım başka ayarlar var. Yani dediğim gibi yüz yirmi F P S yapmayı gösterdim. Onları yapmayı gösterdim. Buradaki ayarları gösterdim. İç kısımdaki ayarları da gösterdim sizlere. Arkadaşlar onun öncesinde anlatmak istediğim bir şey var ben. Arkadaşlar buradan grafik ayarlarını yazıyoruz. Yani buraya oyun modu ayarları yazıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Oyun modu ayarları yazdıktan sonra bu şekilde geliyor. Grafik ayarlarına girişimizi gerçekleştiriyoruz. Göz at diyoruz. Burada size masa üstüne atacak arkadaşlar. Masa üstünden buradan GameLoop'a sağ tık yapıyorsunuz. Dosya konumunu açıyorsunuz. T X Game Assistant U I'ye geliyorsunuz. Android Emulator, Android Emulator N, X ve Android Render ve Exe'yi e, ekliyorsunuz arkadaşlar. Buraya ekledikten sonra hepsini yüksek performanslı seçiyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar buradan çalıştıra geliyoruz. Çalıştıra geldikten sonra msconfig yazıyoruz arkadaşlar buraya. Yazdıktan sonra Enter'a tıklıyoruz. Buradan ön yüklemeye giriyoruz. Gelişmiş seçenekler, işlemci sayısı ben burayı yapmamışım bak. on altı şekilde. Ne kadar yüksek çekirdeğiniz varsa onu seçin arkadaşlar. Seçtikten sonra buradan tamam'a tıklayın, uygulaya tıklayın, tamam'a tıklayın. Sonra bilgisayarınızı yeniden başlatın arkadaşlar. Şöyle başlatmadan çık diyerekten ben tekrardan zaten birazdan başlatırım büyük ihtimal arkadaşlar. Yeniden başlattıktan sonra tekrardan oyuna girişinizi gerçekleştirdiğiniz zaman zaten bir sorun olmayacaktır arkadaşlar. Bu şekilde de en iyi performansı alabilirsiniz P U B G'de. Neyse arkadaşlar direkt burada videoyu sonlandıralım. Umarım dediğim gibi video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yorumlara e, nasıl etki aldığınızla ilgili yorumlara belirtirseniz arkadaşlar çok sevinirim. Memleketleriniz nelerdir, nerelerdir onları da belirtirseniz çok sevinirim. Benim Amasya arkadaşlar bu arada. Neyse arkadaşlar hiç laf uzatmadan burada videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.